Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte elbisesi keten kutun. Bak ben bakmadan söyledimse keten bildiğimiz Arapçada kita, kitan. Keten de Arapçadır. Kutun, kutun da Arap. Kutun Türkçe'de kullanılıyor. Efendim pamuk. Pamuk ve ketenden geldi. Bunlar sünnet mesela. Yani pamuklu ve keten giymek. Ama işte uymuyor. Niye uymuyor? Keten buruşuyor. Hakiki keten buruşuyor. Hakiki pamuk da buruşuyor. Şimdi bize ne lazım? Bize illa içinde biraz petrol <laughs> olacak ki ha böyle şıkır şıkır dursun. Ne olacak? Kalktığım zaman efendim arkam buruşmasın. Buruşsun. Yani biz orada hem sağlığımızı bozuyoruz, kanserojen maddeler içeren kumaşlar giyiyoruz. Petrol malzemeleri giriyor işin içine. Çünkü o buruşmayanlar ketenle kutun illa buruşur. Hakikiler buruşur. Sallallahu aleyhi ve sellem keten giy ve sünnet arıyorsun bana. Sünnet söylüyorum sana işte. dört bin sünnet. İşte al sana sünnet. Keten giy. Şimdi üzerimizdekilere bir baksak, bir tutuştursalar bizi baca gibi yanarız. Her tarafımız petrol. E, keten giyerdi, pamuk giyerdi. Sallallahu aleyhi ve sellem.